Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram adlı eserden şerhi ve açıklaması olan Subulus Selam, Selamet yollarında okumaya devam ediyoruz. Hafız ibn Hacer el-Eskalani'nin rahmetullahi aleyhin yazdığı ve Türkçe'ye Ahmet Hoca'nın kazandırdığı bu eserde Bab-ı Libas, elbiseler babını okuyoruz. 553 nolu hadis-i şerif. Ve an Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma'dan gale demiştir ki, Re'a aleyye Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sevbeyni muasfereyni. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim üstümde iki elbiseyi sarı renkli olarak iki elbiseyi gördü. Fekale ve bana dedi ki, Ümmüke emertüke bihaza. Sana bunu annen mi emretti? Revahu Müslim. Tekrar okuyorum. 553 nolu hadis. Abdullah İbn Amr radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim üzerimde sarıya boyanmış iki elbise gördü de bunu sana annen mi emretti dedi. Bu hadis Müslim'de rivayet edilmiştir. Hadis-i şerif sarı boyalı elbise giymenin erkeklere yasak olduğuna delildir ve bundan evvelki hadiste geçen yasağı teyit etmektedir. Hadisin tamamı şudur. Onları yıkayayım mı ya Resulullah dedim. Hayır, yak onları buyurdu. Bir rivayette ise şüphesiz ki bunlar yani sarı renge boyalı elbiseler kafirlerin elbiselerindendir. Binaenaleyh sen onları giyme buyurmuştur. Aynı hadis Ebu Davud'la Nesai tahric etmiştir. Annen mi emretti buyurması bu elbiselerin kadın elbisesi olduğu ve kadınların zinet adeti olduğunu bildirmek içindir. Hadis-i şerif mal itlafı suretiyle ceza vermeye de delalet etmektedir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'ya ve elbiseyi yakmasını emretmiş. Halbuki birkaç hadis yukarıda gördüğümüz gibi Hazreti Ali hadisinde böyle elbiseleri kadınlar arasında paylaştırmasını emretmişti. İpek elbise, bir ipek kumaş göndermiş. Hazreti Ali Efendimiz de onu kendine gönderilmiş diye düşünerek ona kendine bir gömlek yapıp giydiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kadınlar arasında dağıtmasını, çıkarmasını emredince o da kadınlar arasında onu paylaştırmış. Onlar da başörtüsü yapmışlardı. Şu halde bu hadisle Ali radıyallahu anh'ın hadisi arasında muarazı olduğu anlaşılıyor. Yani bu hadiste Abdullah bin Amr'e sarı renkli elbiseyi onları çıkarayım mı dediğinde yak onları ifadesiyle Hazreti Ali'nin orada kadınlar arasında pay etmesi arasında bir muaraza, bir farklılık olduğu görüşüyor. Bu gibi hallerde yapılacak iş iki hadisin arasını bulmaya, tevil etmeye çalışmaktır. Yalnız Ebu Davud'un Sünen'inde bu hadis Abdullah bin Amir'den şu şekilde rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ın üzerinde usfurla boyanmış bir çarşaf görmüş ve bu üzerindeki çarşaf nedir buyurmuştur. Abdullah demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşlanmadığını hemen anladım ve evvelkilerin yanına geldim. Tandırları kızdırıyorlardı. Çarşafı onun içine atıverdim. Sonra ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldim. Ya Abdullah, çarşafı ne yaptın dedi. Ben de kendisine anlattım. Bunun üzerine onu aileninden birine giydirseydin ya. Çünkü onu kadınların giymesinin bir sakıncası, onda bir beis yoktur buyurdu. Bu hadisten de anlaşılıyor ki Abdullah burada bu hadiste çarşafı, sarı elbiseyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emri olmadan kendi fikri olarak yakmıştır. Bu rivayetin sahih ise Abdullah hadisiyle Hazreti Ali hadisi arasında dolayısıyla muaraza kalkmış olur. Fakat bu sefer de Abdullah'tan iki rivayet vardır. Birinde elbiseyi yakmasını Peygamberimiz söylediği şeklinde, fakat öbüründe de onu kendi inisiyatifiyle yaktı ve Peygamberimiz bunu niye yaktın? Kadınlar onu giyebilirdi, bir sakınca yoktu şeklinde buyurmuştur. Bu muarazayı, çatışmayı bazıları şöyle halletmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yak emri nedip sadece bir tavsiye olmuştur. Nitekim yaktığını öğrendiği zaman da kadınlarından birine giydirseydin ya buyurması da bunu gösterir demiştir bazıları. Demek oluyor ki çarşaf yakacığına kadına giyilmesi kafi gelecekmiş. Fakat Kadı İyaz Müslim şerhinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yak emrinin taklis, takdir ve olayın büyüklüğü karşısında bir ceza için olduğunu söylemiştir ki bu da bu kavil güçlü bir kavildir.
Bir önceki hadislerden de anlaşıldığı gibi sarı renge boyanmış, kırmızı renge boyanmış elbise giymek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ilk geldiğinde o Medine'deki kadınların adeti olduğundan, yani kadınlar genellikle o zaman çarşaf daha gelmedi, tesettür emri de yokken, siyah çarşaf giyilmezken o zaman kadınlar ağırlıklı sarı ve kırmızı renkli elbise giyiyordu. Dolayısıyla erkekler o geldiği dönemlerde kadınlara benzememesi açısından erkeklere sarı ve kırmızı renkli elbiseyi o ilk dönemlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. Fakat buradaki hadisin birinde ise bu kafirlerin adetidir, çıkar onu şeklinde bir ifadede de onun da altını çizmek lazım. Bu konuda başka bir sohbette buluşmak umudu.